İdris-i Bitlisi Hazretleri Yavuz Sultan Selim Han'ın en yakın danışmanlarından birisiydi. Kıymetli bir alim olmasının yanı sıra aynı zamanda çok mükemmel bir komutan. Safevilere karşı uygulamış olduğu bazı yöntemler gerçekten akla durgunluk veriyor. Malatya bölgesinde toplanan Safevi ordusunu neredeyse hiç savaşmadan zayıflatmayı başardı. Yani savaşmadan zafer kazanmak gerçekten çok zor bir şey ve İdris-i Bitlisi Hazretleri bunu çok büyük bir başarıyla uyguladı. Nitekim kendisi yazmış olduğu Selimşahname adlı eserinde bunu söylemiyor. Yani kendi yaptığı başarıları anlatmamış. Mütevaziliğinden dolayı uygulamış olduğu başarıları, İslam'a hizmetleri hiçbir şekilde dillendirmemiş. Sadece yüzeysel bir şekilde bahsetmiş. Ancak e, Hoca Saadettin Efendi Hazretleri yazmış olduğu Tacü't Tevarih isimli eserinde onun yapmış olduğu hizmetleri çok ayrıntılı bir şekilde anlatıyor. Aynı şekilde Hoca Saadettin Efendi'de de böyle bir durum söz konusu. Yani bu iki zat birbirine çok benziyor. Hoca Saadettin Efendi Hazretleri de Haçova Meydan Muharebesi'nin kazanılmasına vesile olan kişidir. Bu zat da e, kendi yazmış olduğu eserinde e, yapmış olduğu hizmetleri hiç dillendirmemiş. Yani bakın ben şöyle şöyle faaliyetlerde bulundum, İslam'a ve Müslümanlara şu şekilde hizmetler yaptım diye hiçbir şekilde anlatımda bulunmamış. Onun yapmış olduğu hizmetleri de Naima Mustafa Efendi tarihinden okum, okuyoruz. Naima Mustafa Efendi, e, Hoca Saadettin Efendi'nin yapmış olduğu hizmetleri ve faaliyetleri çok ayrıntılı bir şekilde yazmış olduğu eserinde anlatmış. Bu saydığımız şahıslar Osmanlı tarihinin en birinci el kaynakları. Ee, İdris-i Bitlisi Hazretleri'nin yazmış olduğu eser e, sanatsal bir üslupla kaleme alınmış. Günümüz Türkçesine tercüme edildiğinde e, yine kafiyeli ve sanatlı bir şekilde yazıldığı görülüyor. E, eser tabii ki pek çok bölümden oluşuyor. Selim Han dönemindeki bütün savaşlar ayrıntılı bir şekilde ele alınmaya çalışılmış, elden geldiği ölçüde. Burada da Diyarbakır bölgesinin fethi anlatılıyor. Tabii bu bölüm de çok uzun ancak birkaç sayfasını okumaya çalışacağız.
Ee, Sultanın askerleri o diyarın komutanlarının kumandasında sağdan ve soldan harekete geçtiler. Bu fırsattan cüret bulan Kızılbaş on günlük bir sevinç yaşadı. Fakat din padişahının harekete geçtiğinden haberi yoktu. Muhakkak ki dini hakkın desteği tanzim etmektedir. Padişahın has askerleri ulaşınca düşmanı ortadan kaldırmak için yola koyuldular. Din geleneğince uğurlu fal tuttular ve Amit'ten çıkarak dışarıya çadırlar kurdular. Amit Diyarbakır'ın eski adı. Karahan böylelikle bu hareketi duyunca tıpkı yaban eşeği gibi arslanların sesinden ürktü. Birecük'e doğru kaçarak kendi il ve ulusundan umutlandı. Din yiğitlerinin gürz, gürzlerinden darbe yiyince Müslümanların istikbaline sırt çevirdi. Düşmanın bahtının ters, ters yüz olduğu açığa çıkınca taht yiğitlerinin peşin, peşlerine düştüler. Düşman Maraş diye ünlenmiş Koçhisar'a indi. Arkadan gaziler yetişti. Süvariler Arap atlarını sürmekteydi. Savaş kuralların kuralına uygun olarak saf oluşturdular. Topları, tüfekleri tertip ettiler. Beylerbeyi ordunun kalbinde padişahın yüce sancağını yerleştirdi. Sultanın askerleri savaşın altında tüfekli yeniçeriler önde yer aldı. Sağ tarafta ise askerin medarı olan meşhur Beylerbeyi Hüsrev bulunmaktaydı.